Amasya'dan merhaba sevgili silah severler dostlar. Şimdi bu tüfeğimizin test atışını yapacağız. Önce 6 numara saçma ile 25 metreden kartonda kaç tane var ona bakacağız. Tüfeğimiz Doxcarms TK1. Şöyle göstereyim. Tüfek 5+1. Üstten yuvarlak gezli. Rampa arpacıklı. Şimdi bundan 25 metreden bir saçma dağılım testi yapacağım. Namlusu 51 santim. 3 tane tek kurşun atacağım. Saçma dağılımını ve tek kurşununu göreceğiz. Tek kurşun için ayrı atmayacağım. Tamam mı Mehmet Bey? Normalde şey yapabilirsin. Sen bir ikisini alabilirsin. Atıyorum. Evet, etkisi çok fazla. Kutuyu bayağı bir hırpaladı. Evet, şimdi 3 adet aynı kurşundan atacağız. Evet. Şimdi Zuber'in 32 gram şöyle bir 3 adet tek kurşunuyla ayakta desteksiz atıyoruz. 2 artı. Niye öyle yaptı?
Takoz.
Evet, takoz var. Takozu almadık. İki tane atıyoruz. Evet. Vuruşlar gayet başarılı gibi geldi. Aynı delikte gibi geldi. Dur, dur, dur. Dur, dur, gel, gel, gel. Sen al. Ben bir hedefe gidip bakayım hemen. Şimdi videolarımızda hiç kesinti yapmıyoruz. Tüfeği de getirelim. Geliyorum ben geri ama dur bir dakika. Saçma dağılımına göre tek kurşun atışları da hep aynı yerde diye gördüm. Evet. Tek kurşun atışı müthiş hocam. Şöyle ikisi aynı delikte. Saçma dağılımı da gayet homojen. Tavşanda, keklikte, her yerde kullanılabilir. Direkt ayarını yaptık ve atışını yaptık şöyle. Gayet başarılı. Şimdi hemen bu tüfeğimize de 3 adet seri atış yapacağım. Sonra hedefimizi değiştireceğiz. Şimdi tüfekte takoz olduğu için 2+1 daha yeni kutudan çıkardık. İncelemesini yaptık. Direkt atışa geldik. Tek kurşun atışı müthiş. Orada gördünüz. Onun fotoğrafını da çekeceğim şimdi. Ayrıyeten bir de 6 numara saçmayla tekrar yakın göstereyim. Şöyle Mesko 6 numara light. Bundan yakından bir hedefin sağ üst köşesinde parçalama atışı yapacağım. Bir de hızlı atmaya çalışayım.
Evet. Çalışmasında bir sıkıntı yok. Birçok Avrupa'yı bozar diyoruz. Doxcarms. Şimdi hocam bir dakika hocam. Evet. Doxcarms TK1. Basıncı çok etkili. Evet. Hocam nasıl, var mı? Tepme o kadar yok değil mi?
Güzel.
Çalışması da güzel.
Gayet iyi.
Bekle. Evet, Doçka TK1 Professional atlı şapladı bak, 200 metre. 200 metrede şaplama sesini duyduk. Mehmet, sende de yetenek varmış yani bu arada. Gel gel abi. Evet, Doçka TK1 Professional ne yazmış? Taktikal. Professional taktikal. Şimdi 200 metre atıyorum.
Vurdu.
Duydun mu şaplamayı? 28 gram sterling yeterli bizim için. Şimdi 7,5 numara trap fişeği ile 24 gram şurada duran bir şişemiz var. Şişemize 5 metreden bir atış yapıyoruz. 51 santim namlulu Doxcarms TK1 Profesyonel Taktikal. Evet. Trap'ı çalıştırabiliyor tüfek. Şimdi yine 7,5 gram 24 gram 7,5 numara trap fişeği ile şu sulu hedefimizi atıyoruz. Doçka TK 1. Evet, hedefi yok etti. Gayet başarılı, bizim testlerimizden geçti. Hayırlı olsun.